Biraz önceki bahsettiğim katlı sistem. İlk kiraz ağacını budadım. İlk kiraz ağacında budamada olmayanlar burayı tekrar kalsınlar da onu tekrar orada göstereyim.
Şöyle mi? Çember yapalım.
O katlı budamadı. Bu goble budama bak.
Hocam şöyle bir çember yapalım da herkes görsün ya. Biraz açılalım. Sen ortada dur.
Tamam abi, görebiliyor herkes herhalde ya.
Görüyor.
Göremiyorum ama.
Yüksel abi hoş geldin.
Biraz.
Bir arkadaşta küçük makas vardı.
Yanında.
Şimdi bak, öncelikle bunlarda obur sürgün dediğimiz obur sürgünleri temizliyoruz.
Görüyorsun.
Obur. Önce şöyle bir bakıyorsunuz, obur sürgünler nerede var? Ağacın içinde bunlar temizleniyor arkadaşlar.
Anahtar belki oralardadır. Bak da al.
Bak burada bir sert budama yapmış. Dalı kesmiş abim.
Bu ama yok.
Buralardan dal tekrar patlamış bu. Bu yönde mesela bize dal lazım. Burada hatalı bir budama yapılmış.
Akşam aynı olsun.
Bu kesilmemesi gerekiyormuş. Ama kesmiş.
Atadan gel olsun ya.
Aynen.
Kursta fiziksel akşam cumaları halk eğitimi.
Ne olacak o? Tekrar mı çıkacak?
Cumaları halk eğitimde oluyor.
Anlat. Tamam abi, konuşmamız bitti mi hep?
Burada da uygulama.
Telefonları kapatalım ya.
Fayda sonra anlattırım.
Anlatın.
Ya bak şunu öğrendim.
Şimdi buradan bizim dal almamız lazım. Ama buradan nasıl dal alacağız? Bu kesilmeyecekti bu dal. Burada bir zarar veren bir yer de yok. Bunu arkadaşlar tekrar kesip ucundan şu taze dallar var ya. Şurada da var. Bak burada da var. Bunu burada tekrar böyle kesip şey yapmamız lazım. Yeniden dal almamız lazım buradan. Bu buralarda patla. Buraya macun sürersin. Burayı dolduracağız. Buralar gayet güzel. Güzel bir goble olmuş bunda. Sadece bir sıkışıklıklar var aralarda.
Şu ne bu? Bu alınsa olmaz mı buradan?
Niye alacaksın abi bunu?
Daha gelmedi. Dur bakalım ya. Acele etme.
Bunu buradan aldık.
Gelecek şimdi abi.
Bunu buradan aldık. Zaten erik fazla budanmaz bu. Bunu buradan aldık. Ne güzel dal. Açısı da güzel. Bunu ancak bunu oradan alacağına bak. Rahatlatma yapabilirsin. Hatta bunu buradan çıkaracağım.
O birbirine değiyor.
Bunu buradan çıkaracağım. O da çıkarılabilir. Al. Bunu buradan çıkarsaydın burası açılacaktı. Aynı bu abim yaptığı hatayı yapacaktım burada. Şimdi en başta söyledim, ağaçlarda var ya, dal dal gidiyoruz bak. Ben bu daldan başladım. Bu dalda mesela sıkışık bölge neresi var? Şurada var bak. Şöyle kendi açınıza göre vereceğiniz. Şu ikisinden birisi çıkması gerekiyor. Şu yamuk bir de üzerine biniyor bu. Öbürü daha güzel açıyla gittiği için bunu çıkarıyor.
Yukarıda bir sıkışıklık var. Burada daha meyve gözü az olsun diye şuradan keseriz. Şunlardan meyve alırız bak. Şuralardan, aşağılardan ve bundan. Bunun da gene sıkışıklık varsa burada dışarı doğru kesimle azaltabilirsiniz.
O zaman dal ne bu erik?
Bu erik. Erik çok fazla budanmaz bak. Bak.
Şeftali de kırılıyor işte dalı öyle verdiğin zaman, yan yan verdiğin zaman.
Çok veriyorsun sen. Kırılmaz şeftalide. Çok çok verirsen kırılır. Görmem lazım yani. Şimdi burada bak bir sıkışıklık var. Bu dalı buradan alıyoruz arkadaşlar. Bu dal da bitti. Budama. Buna geçtik. Burada da bir sıkışıklık var. Şu yukarıda da var. Niye diğerini almadım? Bu çünkü daha yakındı, bunu gölgeliyordu. Bu daha güzel açıyla yukarı doğru gidiyor. Şundan birbirine zararı yok.
Şu içeride değil mi?
Ondan zararı yok ama. Diğer abi açılmış zaten öbürkü. Burada mesela ta yukarıda var bir sıkışıklık. Şuradan kesip orayı rahatlatabiliriz. Aynı şekilde bu dalda ta yukarıda bir sıkışıklık var. Buradan kesip burayı da rahatlatabiliriz. Aynen. Dal dal gidiyoruz. Buraya geldik. Bu dalın bir zararı yok. Şurada iki dal var. Birbirine biraz şeyli bunlar, yakın. Hemen açımızı alıp buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şu dalda aynı şekilde diğerine zarar veriyor. Ama ben ondan meyve almak istiyorum. Çünkü tek dal. Burada 3 tane dal var. Burada şu dalı çıkartıyoruz. Şunu ufak makasla bunu alın. Yukarılarda gene dediğim gibi birbirini gölgeleyen dallar olursa çıkartırsınız. O dalda da işlem bitti. Şurada bir dalımız var fazlalık. İçeride olduğu için. Bu dal bitti. Bu dal bitti. Burada gene bordo bulamacı atmadığı için abim kanser başlangıcı var. Bordo bulamacı atılmamış. Bunu ister buradan kesersiniz, ister tedavi edersiniz. Tercih sizin. Mesela burada gövdede de başlamış o. Bordo bulamacı atarsanız bundan olmaz. Her yıl atmanız lazım ama. En fazla bir yıl geçirebilirsiniz. Bu yıl atarsınız, seneye atmanız, ertesi yıl muhakkak atmanız lazım.
Bordo bulamacı bu da şeylere kadar atılacak mı?
12. Fatih.
Şuralara kadar atılacak mı?
Her tarafına şimdi abi.
Komple atacaksın herhalde.
Komple.
12. ayla ne zaman dedi onu?
12. 12. ayla 3. ay arası.
Tamam.
3. ayda da atılabilir. Ağaçlar uyanmadan. Burada mesela Ben olsam burada mesela buna bordo bulamacı atılacak ya. Kurtarma zaten bordo bulamacı atınca kesin tedavi değil.
Bunu kesersek, kesersek sıkıntımız olur mu?
Olmaz, bunu buradan alabilirsin abi.
Al.
Kes kes.
Kes kes. Fatih. <laughs>
Yani işkence olmasa güzel sana.
Ha.
Şunu
Ama aşağıda da var bak bu.
Ya alacağız, yapacağız da.
Ya orada da var. Şunu zararlı mesela. Bu niye almıyoruz biz buradan?
Ne gibi zararlı abi?
Kafaya değiyor. Bilmem nereye çakıyor böyle.
Sana kafaya mı değiyor?
Ya hayır, o kadar olduğu zaman ya. Bir şey toplayacağız zaman falan mesela.
O zaman
Toplayacağın zaman.
Ha.
Yok
Yakınca erik toplarız
Faydası.
abi bunu ya o
ya.
Ben de öyle size soruyorum yani.
kadar bir zararı yok.
Doğru canım kafaya değiyor.
Bu sefer yukarı kaldırırsın. Bunun normalde yani aldıkları şu gobreye ilk taşın başlama yeri var ya.
Ha.
Gayet ideal bu. 40 santim 50 santim normaldir. O zaman sen 1 metreden alacaksın dalı, yukarı gidecek.
Yukarı gitmesini de istemiyoruz.
Hocam burada da var.
Abi oraya geleceğim.
Daha oraya gel. Şu dalı alacak mıyız mesela şu içeri doğru büyüyen?
Şunu mu?
İnceyi. Şu. Öteki inceyi. Şu inceyi.
Şunu mu?
Ha onu.
Bundan meyve alıp birkaç sene sonra alabilirsin.
Kalınlaşınca.
Ha, kalınlaşınca.
Ha.
Şimdi mesela meyve alırız bundan. Şimdi de alabilirsin. Güç bunlara gider. Dal dal gidiyoruz dedik.
Tamam.
Bu dala geldik şimdi. Şu bak oradan.
Fatih burada da kanser olur.
Kanser çok abi. Bahçenin her yerinde var.
Evet.
Ha bak bu. Bunu al abi.
Ya şimdi Fatih'in anlattığına göre 24 saat ağacın yanından ayrılmayacağım.
Yok hayır canım, bu kadar değil. Öyle değil.
<laughs> Yok ya.
Korkutma millet Ahmet abi. Öyle korkutma.
<laughs> Ya ne
Sevgini göster sevgini.
Sen şimdi tamam bir dakika.
bileyim ben ya. Ya.
En son ne zaman bordo bulamacaktın?
Ha?
Ne zaman bordo bulamacaktın bunlara?
Geçen sene.